Değerli izleyicilerim, dizi yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yaman'da ucundan itibaren konusu ve başarılı önce kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tamir tam, olmayı başarmış, sevilen dizimizin başarılı izleyicilerimizden stop düzenleyip onu kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemek devam edersiniz. Sizlerde dizi diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hiç olarsanız değerli izleyicilerim hiç her zaman bizimdesiniz Sizleri çok seviyoruz değerli de izleyiciler sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Hoşçakalın.